Topkapı Sarayı her hafta bizi heyecanlandırmaya devam ediyor. Diyeceksiniz bu sefer ne oldu? Sıkı durun. Yine bir ilkle karşınızdayız. Ben de tabii böyle sık sık Topkapı Sarayı'na gittiğim için Topkapı Sarayı'ndaki birçok güzel gelişmeyi, yeniliği, farklılığı, bir takım yeni açılan yerleri, ortaya çıkan bilmediğimiz detayları sizlere aktarmaktan keyif alıyorum. Son Topkapı Sarayı turumda birkaç hafta evvel bir ilkle daha karşılaştım. Hemen pat diye söylemek istemiyorum. Olayın yeri Topkapı Sarayı'nda gittiğiniz zaman görmeniz gereken en önemli yer, en özel yer, herkesin muhakkak gittiği ama detayını kavrayamadan döndüğü bir yer. Topkapı Sarayı turu yaptınız. Döndünüz evinize geldiniz. Çalıştığınız iş yerinize geldiniz. Dediniz hafta sonu ben saraya gittim. Ve gittiğiniz zaman dönüşte anlattığınız kişiler size Fatih Sultan Mehmet'in oturma odasını gördün mü? Kanuni Sultan Süleyman'ın yatak odasını gördün mü? Sultan Bayezid'in özel istişare odasını gördün mü? Arz odasını gördün mü deseler ne diyeceksiniz? Bir dakika ya, böyle bir yer mi varmış? Sarayın her yerini gezdim ben ama böyle bir yer görmedim diyeceksiniz değil mi? Çoğunlukla. İşte aslında gittiniz, fark etmediniz. Ben size o özel yerden bahsedeceğim bugün. Orası halkın tabiriyle Hırkayı Saadet Dairesi. Diğer adıyla Mukaddes Emanetler Dairesi. Ama o daire, yani içinde bir takım odaların bulunduğu o özel daire gerçek adıyla Has Daire. Fatih Sultan Mehmet'in oturma odası orasıydı. Kanuni'nin yatak odası orasıydı. Ve ikinci. Selim'in, ikinci. Bayezid'in, Yavuz Sultan Selim'in özel görüşme odası orasıydı. Orada bugün mukaddes emanetler olduğu için herkes orayı bir mukaddes emanetler sergi salonu sanıyor. Diğer daireleri de elbiselerin sergilendiği salon, yok tabak çanakların sergilendiği salon sandıkları gibi. İşte sarayın bu en özel dairesinde kapıdan içeri girer girmez önünüze bir şadırvan geliyor. Bizzat Fatih Sultan Mehmet'in oraya koyduğu şadırvan. Ve bu dairede belki bir asırdır hiç olmayan bir şey birkaç hafta evvel yeniden eski haliyle Fatih Sultan Mehmet dönemindeki gibi canlandırılmaya başlandı. İşte ondan bahsedeceğim.
Ama sorunun cevabını videonun sonunda göreceksiniz. Şimdi herkes Hırkayı Saadet Dairesi'ni biliyor değil mi? Topkapı Sarayı'na girdiniz. İki tane askerimizin önünde beklediği kocaman bir kapı var. Bab-ı Hümayun. Oradan geçtik. Geçerken ne para ne bilet bize sormadılar. Sonra kuleli kapının önüne geldik. Fatih'in yaptırdığı bir kapı. O kapıdan girmeden biletimizi aldık. Müze kartlarımızı aldık. Oradan içeri girdik. Bir nevi izin almış olduk. Girer girmez önümüze Birun avlusu geldi. Birun avlusunu geçtik. Bu kez yine süslü bir kapı geldi önümüze. Bu da Topkapı Sarayı'nın üçüncü kapısı Bab-ı Saade. O kapıdan içeri girdik ki o kapıdan girerken kimse bir şey sormadı. Birun avlusundan Enderun avlusuna geçtik. Sarayın en özel avlusu. Enderun avlusuna girdiğimiz zaman küçük oda, büyük oda, seferler dairesi, kuşhane, hazine, sonra kiler ve tam köşede has daire var. <laughs> Ben böyle parmağımla gösterince oralara bakmayın. Ben o kadar çok Topkapı Sarayı'na gittim ki yıllardır. Hani şu an size anlatırken sanki avluda geziyormuş gibiyim. Yani baktığım zaman o daireleri görür gibi oluyorum. Kapıdan girdiğimiz zaman ortada kütüphane var. Kenarda Enderun Mescidi var. Ak Ağalar Mescidi. İşte onun hemen e, sağ tarafında köşede L şeklinde bir daire var. Has daire. L'nin uzun bacağı köşeye kadar gidiyor. Kısa bacağı da bu kez dairenin o taban kısmına doğru geliyor. İşte bu L şeklindeki daire çok önemli. Fatih Sultan Mehmet'ten beri var orası. Fatih İstanbul'u fethedip kendisine Sarayburnu'nda bir saray yaptırma kararı aldığında işte o gördüğünüz L şeklindeki kısmı yaptırıyor. Hemen karşısında, yani avlunun bu köşesi Hırkayı Saadet. Tam bu karşı köşesine Fatih Köşkü'nü yaptırıyor. Yakın zamana kadar mücevherlerin sergilendiği yer. Kaşıkçı Elması ve diğerlerinin Fatih Köşkü'nü yaptırıyor. Aşağıya Arkeoloji Müzesi'nin bugün bahçesinin ortasında kalan kısma Çinli Köşkü yaptırıyor. Yani Fatih döneminde ilk bunlar yapılıyor. Bir de Adalet Kulesi'nin hemen çaprazına köşeye bir divanhane, Divan-ı Hümayun toplantı yeri yapılıyor. Bunlar Fatih döneminin ilk Topkapı Sarayı binaları. Bunları niye anlatıyorum size? Fatih döneminden kalma o özel detayı anlatmalıyım ki birkaç hafta evvel sarayda çok özel bir ilk gerçekleşti deyince benimle beraber siz de heyecanlanın istiyorum. Hırkayı Saadet Dairesi'nin kapısına geldik. O L var ya, L'nin hemen önündeki o yükseltinin devamındaki kapının önüne geldik. Kapıdan içeri giriyoruz. Girdiğimiz zaman bizi karşılayan bir bölüm var. İki kubbeli bir yer burası. Bu iki kubbeli yerin hemen birinci kubbesinin altında mermer bir şadırvan var. Çok önemli. Bizim konumuz işte o şadırvan.
Ve şadırvandan dolayı o bölüme şadırvanlı sofa ismi veriliyor. Hemen devamında <clears throat> ikinci bir oda var ki arada duvar falan kapı falan yok. İkisi bir gibi duruyor. Ama başınızı kaldırın, iki tane ayrı kubbe olduğunu göreceksiniz. İkinci kubbe yine ikinci birime açılıyor. O birimin üçte ikisi sekili. Yani bir yükseltisi söz konusu. Hatta sekinin üzerine böyle yeşil de bir taş var. Kıbleyi gösteriyor. Oranın birkaç fonksiyonu var. Padişah için zaman zaman oraya taht kuruluyor. Padişah o sekide oturuyor. O şadırvanın etrafına insanlar toplanıyor. Hasbihaller yapılıyor. Sohbetler yapılıyor. İlmi münazaralar yapılıyor. Padişah sekiden, oradaki tahtından onları takip ediyor. Bazen hanendeler, sazendeler toplanıyorlar. Musiki icra ediliyor. Bunun gibi bir takım faaliyetler. Devlete ait bir takım özel arzlar orada cereyan ediyor. Bazen padişah musahiplerini topluyor orada. Onlarla sohbetini icra ediyor. O sekili bölüme döndünüz. Şadırvan arkanızda kaldı. Solda bir kapı var. Destimal odası. Her sene Ramazan'ın on beşinci günü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hırkayı Saadeti o odaya götürülüyor. Hasodalı talebeler tarafından destimal denilen mendiller onlara sürülüyor. Aynı zamanda destimal odası dediğimiz o leğenin uzun bacağını oluşturan o kısım Fatih'ten itibaren Enderun talebelerinin koğuşu, yatakhaneleri. Fatih'ten on sekizinci yüzyıla kadar küçük küçük odalar halinde. Sonradan odalar birleştirilmiş, tek bir büyük hücre haline getirilmiş. O şadırvanlı sofa ve sekili bölümden hemen şöyle biraz daha sağa döndüğünüzde üzerinde Esselamu Aleyke Ya Resulallah yazan bir yazı var. Ve o yazının altında bir kapı var. İşte o kapının arkasında Topkapı Sarayı'nın en özel odası var. Has oda. Biz nereye geziyoruz? Has daireyi. Has daire içinde has oda. L'nin köşe odası. Uzun bir bacak, kısa bir bacak, tam köşe oda. Fatih'in yatak odası, Kaan'ın oturma odası, Yavuz'un özel görüşme odası, işte o köşe oda. Bugün onun içinde de baldaken bir taht var. Son şeklini dördüncü Murat döneminde almış. Evliya Çelebi öyle anlatıyor. Ve o kapıdan biraz daha sağa doğru dönün. Hala şadırvanlı sofadayız. Şadırvanın yanında duruyoruz. Böyle dönüyoruz soldan sağa doğru. Bir kapı daha var. Oradan girdiğinizde de arzhane denilen bir odaya geliyorsunuz. Padişah bir takım özel arzlarını da orada gerçekleştirmiş oluyor. Gelelim şadırvanımıza. Hani o ilk kapıdan girişte önümüze gelen sekiz çeyrek dilimle çevrili İlginç, farklı süslü çiçekli yapraklı kaidesi olan bir şadırvan. Bu şadırvanın devşirme olduğunu özellikle vurgulamak isterim. Fatih Sultan Mehmet tarafından oraya konulduğunu ve hala orada durduğunun altını çizmek isterim. Şimdi heyecan verici olan bu. Topkapı Sarayı'nı ilk kez Fatih kurdu. Ve gezerken bakıyorsunuz birinci İbrahim'in İftariye Kameriyesi, yok ikinci Mahmut döneminin bir gözetleme kulesi, üçüncü Selim'in yaptırdığı bir pencere. Yani böyle bir sürü bir sürü şey var farklı padişahların. Ama insan en çok en eskisini merak ediyor. İlk kez Fatih ne yaptırdı? O şadırvanı Fatih oraya koydurdu. Çok ilginçtir. Fatih Sultan Mehmet'in Topkapı Sarayı'nda birebir padişahla alakalı yerlere şadırvanlar, küçük fıskiyeli havuzlar koydurduğunu biliyoruz. Bir ikincisi nerede? Bu Hırkayı Saadet Dairesi'nin tam karşısında Enderun avlusunun biri sol köşesinde ya has daire. <clears throat> Sağ köşesinde Fatih'in yaptırdığı Fatih Köşkü'nün içinde. Fatih Köşkü'nün balkon tarafında hala o şadırvan da orada durmaya devam ediyor. Aslında bir üçüncüsü de var. O da devşirme. Bir vaftiz havuzu haç şeklinde Fatih Köşkü'nün deposuna koydurmuş onu Fatih. Altınlar konuluyormuş. Altın paralar için bir kasa gibi kullanılıyormuş. O havuz, o haç şeklindeki Fatih döneminden itibaren uzun yıllar para kasası olarak kullanılan o havuz şu an nerede biliyor musunuz? Topkapı Sarayı'nın Gülhane tarafında. O L şeklindeki Hırkayı Saadet'in L'nin kısa bacağı bittiğinde orada minik bir açıklık var. Arka bahçeye geçmemizi sağlayan. Oradan böyle aşağı doğru inin merdivenle. Önünüzde böyle bir çimenlik alan var. Tam çimenin ortasında o havuz orada durmaya devam ediyor. Fatih döneminden günümüze ulaşan üç havuzdan bahsettim. Fatih Köşkü'ndeki havuz, Fatih Köşkü'nün deposunda bulunan ama şu an Gülhane'ye bakan arka bahçede bulunan havuz ve Hırkayı Saadet Dairesi'nin girişinde bulunan ve bulunduğu salona ismini veren şadırvanlı havuz. Evet. Bir de oranın o şadırvanlı havuz ve arkasındaki sekili bölümün elimizde bir minyatürü var. Kanuni Sultan Süleyman dönemine ait bir minyatür. Yani o gün sarayın minyatür ustası oturmuş Kanuni'nin çocuklarının sünnet merasiminde o odadaki o şenliği nelerin cereyan ettiğini bizim için çizmiş. İşimiz çok kolaylaşmış. Yani on altıncı yüzyılda Kanuni çocukların sünneti var. Padişah e, misafirleri ve onların hediyelerini kabul ediyor. Sekinin oraya bir tane taht kurulmuş. Üzeri kubbeli, dört tarafı açık baldaken bir taht. Kanuni Sultan Süleyman yarı bağdaş kurmuş, böyle bir dizine altına almış, ayağını birini öne koymuş. Bir elinde mendil tutuyor.
Eskiden meşhurdu mendil tutmak. Bir mendil tutuyor elinde. Önüne gelmiş birkaç kişi ona hediyeler sunuyorlar Kanuni Sultan Süleyman'a. Kanun oturduğu tahtın arkasında kapı var. Has odanın kapısı. Üzerinde Esselamu Aleyke ya Resulallah yazan kapı. İki has odalı büyük bir ihtiramla, saygıyla o kapının önünde padişahın arkasında bekliyorlar. Hatta uzaklarda karşı avluda, avlunun karşısındaki Fatih Köşkü'nün balkonları gözüküyor. Orada da doğancı başılar duruyorlar. <clears throat> Onları görüyoruz. Ve konumuz neydi? Ortadaki şadırvandı. O şadırvan tüm güzelliğiyle Fatih'in koyduğu günkü gibi orada duruyor. Tabii ki sular fışkırıyor. Minyatürüsü onları da çizmiş. Onun yani şadırvanın, havuzun etrafında da oturmuş bir takım böyle enstrüman çalan kişiler. İşte bir tanesi tamburunun teline dokunuyor. Bir tanesi mızıkasını üflüyor. Hepsi orada bir şekilde bir e, musiki icra ediyorlar. Sultan Süleyman'ın ortamını şenlendiriyorlar. Ve işte o şadırvanlı havuz Fatih döneminden Kanuni'ye, oradan Cumhuriyet Türkiye'sine günümüze kadar geldi. Hala duruyor. Ben yirmi küsur yıldır Topkapı Sarayı'na giden gelen biriyim. Çocukluğumda gitme gelmelerimi sayarsak otuz yıldır gidip gelen biriyim. O şadırvanın suyunun hiç aktığını görmemiştim. Topkapı Sarayı'nda suyunun akmadığı bir takım böyle selsebiller de vardı. Tek tek şu son yıllarda bunlar akmaya başladı. Rahmetli Haluk Dursun üçüncü Murat Has Odası'nın o selsebilini akıttı mesela. Hala akıyor çok da güzel bir şekilde. Ve geçtiğimiz günlerde Topkapı Sarayı'na gittim. Has Oda'ya girdim ve Has Oda'ya girmemle beraber daha adımımı atarken o ilk giriş kapısında kulağıma bir su şıkırtısı gelmeye başladı. O kapıdan içeriye adımımızı attığımızda Kur'an-ı Kerim sesini hep duyarız zaten. Çünkü yirmi dört saat hocalarımız Kur'an tilavet ederler. Kur'an sesiyle beraber kulağıma çalınan su sesini duyunca irkildim. Karşımdaki şadırvana doğru baktım ve ne gördüm biliyor musunuz? Hadi gelin, hep birlikte izleyelim.